Verme konusunda azimliyken, iyiyken, kendimizi destekliyorken bir şeyler oluyor ve biz kendimizi durduramıyoruz. Özellikle bu dönem için yapılması ya da yapılmaması gereken bir şeyler var mı?
Var. Onu barkodun başına gidelim o zaman isterseniz arkadaşlar.
Tamam. Buyurun o zaman.
Şimdi evet, şeyimiz hazır mı acaba yukarıda?
Hazırsa eğer.
Slaytlarımız hazırsa hanımların adet dönemi şikayetlerini azaltmak için neler yapacağız? Şimdi adet dönemindeki şikayetler ne olur? Şişmeler olur vücudunuzda. Psikolojik olarak bir takım problemler ortaya çıkar. Aşırı tatlı ihtiyacınız ortaya çıkar. Bu dakikadan itibaren herkes dikkatle dinlesin. Çünkü adet öncesi sıkıntıları azaltabilmek için çok kolay yöntemlerimiz var ve bu yöntemlerin çoğu size kilo aldırmayacak olan yöntemler. Bunları bir bir söyleyelim. Birincisi yulaf ezmesi. Yulaf ezmesi kan şekerinizi yavaşça yükseltip yavaşça düşürdüğü için bu büyük etkisi, bu olumlu etkisi nedeniyle o şeker ve tatlı krizlerinizi çözme konusunda özellikle adet öncesi günlerde ve adetin ilk 2-3 gününde son derece faydalı. Abi, yulaf ezmesi sevmiyorum, başka bir şey olmaz mı diyenler için de önerilerimiz çavdar ekmeği, makarna, meyve ve aynı şekilde basmati pirinci de aynı etkiyi yaratıyor. Yulaf ekmeği, yulaf ezmesini sevmeyenler için kan şekerini düzenleme anlamında. Geçelim ikinci slaytımıza. Şimdi makarna yine adet öncesi dönem şikayetlerde önemli. Makarnanın içerisinde özel bir magnezyum dediğimiz madde var. Şimdi magnezyum şu, sizin östrojen ve progesteron hormonunuzu toparlayabilmek için, onların fonksiyonlarını doğru yapabilmek için vücuda magnezyum vermemiz lazım. Magnezyum neyin içerisinde var? Makarnanın içerisinde var. O zaman biz makarna yediğimiz zaman hem hormonal fonksiyonlarınız yerine gelecek hem de magnezyum sayesinde kas kramplarınız, bağırsaklarınızın üzerindeki özellikle yaşadığınız o müthiş kramplar azalacak. Ben makarnayı sevmiyorum diyenler ise kahvaltılık tahıllar ya da yeşil sebzeler veya patatesle, ama haşlama patatesle, kızartma değil, haşlama patatesle aynı işi yapabilirler. Neyi yapabilirler? Bir, hormonal fonksiyonları yerine gelir. İkincisi de özellikle kramplardan uzak dururlar. Devam edelim bir sonrakine. Bir başkası ayçiçeği tohumu. Şimdi omega 6 yağ asidi, yani ayçiçeğin içerisinde bulunan omega 6 yağ asidi sizin adet öncesi şişkinlikten tutun ağrılara kadar, psikolojik problemlere kadar size son derece faydalı. Onun için akşamları bir avuç ay çekirdeği yemenizde bu anlamda bir sakınca yok adet olduğunuz günlerde. Peki ya hocam bu bana biraz yağlı gelir, ben de çok ay çekirdeğini sevmiyorum diyorsanız ne yapacaksınız? O zaman iki şey daha var. Yani omega 6 yağ asidi içeren bir tanesi kabak, diğeri susam. Kabak ve susam da omega 6 yağ asidi içererek sizin adet öncesi dönemdeki problemlerinizi azaltmakta hakikaten faydalı olur. Şimdi diyelim ağrınız var, şiddetli ağrınız başladı. Mutfak havlusunu önce ıslatın.
Sonra biraz kurusun. Arkasından şeye koyun. Mikrodalga fırına. Bir 30 saniye dursun, çok ısıtmayın ama. Nemli ısı ağrıları azaltır. Kadınların özellikle karın bölgesindeki ağrılar için suyu önce ıslattınız. Sonra mikrodalga fırında biraz kuruttunuz. Arkasından da karnınıza koydunuz. Rahatlatır. Devam edelim.
Peki bu pratik olduğu için herhalde bu eski su torbaları vardır ya, termoforlar.
Pratik. Aynen öyle. Aynen. Nemli ısı. Oradaki espri o sevgili Aytuğ.
Nemli ısı.
Nemli ısı. Oradaki espri o. Çok gerginsiniz. Buzlu bir içecek içebilirsiniz. Ya da baş ağrılarınız varsa buzları bir havlunun içinde ama baş ağrıları için başınıza kompres şeklinde yapabilirsiniz. Ki adet dönemlerinde baş ağrıları beladır. Ona özellikle dikkat edelim. Devam edelim. Başka neyimiz varmış? Avokado az önce anlattık. Natürel, doğal serotonin, yani sizi rahatlatıcı madde. Avokado, yani dolayısıyla ağrılarınızı azaltan, modunuzu, psikolojinizi düzelten bir avokado. Peki avokado yemiyorum derseniz hurmayı, muzu, eriği, papayayı, ananası ve patlıcanı da serotonin yani rahatlatan madde olarak yiyebilirsiniz. Devam edelim bir sonrakine. Bakalım ne geliyormuş. Ha, muz önemli. Potasyum açısından son derece önemli muz. Özellikle şişkinlik ve ödeminiz çok fazlaysa bir tane muz yemeniz potasyum almanızı ve bu sayede şişkinliğinizin, ödeminizin azalmasını sağlar. Ayrıca patates, brokoli, domates gibi yiyecekler de aynı başarıyı sağlayabilirler. Devam edelim bir sonrakine. Bakalım başka ne varmış. Kiraz. Gün boyunca bir iyisiniz, bir kötüsünüz. Bir taraftan da o adet şişkinliğiniz devam ediyor. Bu konuda en iyisi, özellikle Ayurveda tekniğinde bunu özellikle söylerler. Bir hafta, adetinizden bir hafta önceden başlayarak günde 10'ar tane eğer kiraz yerseniz hakikaten bu mod dalgalanmaları, bir iyiyim bir kötüyüm, bir iyiyim bir kötüyüm psikolojik olarak bunların ciddi anlamda azaldığını görürsünüz. Bir sonrakine bakalım sevgili arkadaşlarım. Tavuk B6 vitamini açısından zengin ki o dönemlerde de insanın canı isteyebilir hakikaten. B6 vitamini de az önce söylediğim serotonini arttırarak çok önemli, yani rahatlatıcı etki yapar. Ben tavuk yemiyorum diyorsanız onun gördüğünüz gibi birçok seçeneği var. Balık, süt, ceviz, fasulye gibi yiyecekler de aynı etkiyi yaratırlar. Ve son slaytımızı alalım arkadaşlarımdan rica edeyim. Hindi de bir başka rahatlatıcı madde, bizim triptofan dediğimiz serotoninin yani rahatlatan, gevşeten maddenin ön maddesi olarak hindi de aynı görevi yapar diyelim ve buyur, tabii buyur.
Ve müsaade edersen buraya küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Hani bu kadar yıl içinde bu işi yapa yapa çay, sigara, kahve bir kere bilinen şeyler, uzak durmak lazım.
Yasaklar, yaşa, yaşa.
Evet, uzak durmak lazım çay, kahve, sigaradan. Bir de burada Doktor Gürkan Bey'in gösterdikleri bakacak olursanız hep beyaz Etler, beyaz unlar, yani hep vücudu stabilize eden, sakinleştiren şeyler.
Evet.
Çünkü bu dönem dediği gibi Gürkan Bey'in hormonlar böyle bir yükseliyor, zirve yapıyor, sonra birdenbire çok aşağı düşüyor.
Kesin.
Ve vücut ne olduğunu şaşırıyor bu dönemde.
Aynen.
Onun için böyle çok aşırı tatlar, yani çok ekşiler, çok acılar gibi şeyler değil. Onun yerine daha sakin, daha yumuşak besinler almak her zaman tabii işe yarayacaktır.
Kesinlikle.